rüyada parlatmak görmek, ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Parlatmak görmek, bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada parlatmak görmek. Parlatmak, rüyada bir şey silerek parlatan kimse sıkıntı, derdi geride bırakır ve huzura erer devamını Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıyı linki tıklayın.